Bodrum'da bir arkadaşıyla mantar toplamaya giden vatandaş aniden fenalaştı. Ekiplerin güçlükle ulaşabildiği vatandaş kurtarılamadı. Edinilen bilgiye göre Kızılağaç Mahallesi'nde yaşamını sürdüren iki kişi dağa mantar toplamaya gitti. İki kişiden 59 yaşındaki Yakup Yıldız adlı vatandaş aniden fenalaştı. Arkadaşının yardım istemesi üzerine 112 Acil Sağlık, UMKE ve jandarma ekipleri belirtilen yere ulaşmak için hızlı bir şekilde yola çıktı. Bir yandan da Yıldız'ın yakınları bölgeye hareket etti. Ekipler dağlık alanda yaklaşık yarım saat tırmanarak vatandaşa ulaştı. Vatandaş yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Yakup Yıldız'ın cenazesi araç ulaşımının olduğu bölgeye yaklaşık yarım saat sedye ile taşınarak getirildi. Cenaze Bodrum Devlet Hastanesi morguna getirilirken ailesi büyük üzüntü yaşadı. Ayakta durmakta zorlandıkları görülen aile bireylerini yakınları sakinleştirdi. Yıldız'ın kalp krizi sonucu öldüğü tahmin ediliyor.